Beş dakikada gündeme hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Mart ayında kademeli olarak geçilecek bir normalleşme sürecinin haberini verdi. İllerin risk seviyesine göre e, kademeli bir açılmadan söz ediliyor. Türkiye'nin vaka sayıları ve aşılama e, oranları bu söz konusu e, ya, şeye normalleşme sürecine uygun mudur ya da genel anlamda alınan önlemler böylesi bir normalleşmeye uygun mudur? E, bunu soracağız. Yanımızda toplumcu sağlık çalışmalarıyla tanıdığımız Doktor Akif Akalın var. E, hocam sözü size bırakalım.
Teşekkür ederim Seyhan Hanım. Şimdi e, bu filmi daha önce gördük aslında, hatırlayacaksınız. Geçtiğimiz yıl içinde bir kere daha bir normalleşme denemesi oldu. E, hatırlarsanız e, Mart ayında başlamıştı pandemi. E, Türkiye'de vaka sayıları Nisan ortalarında bir pik yapmıştı biliyorsunuz. O zaman ilk tedbirler alınmaya başlandı. E, tedbirlerin alınmasıyla dramatik bir şekilde vaka sayıları düştü. Ama yaza girildiğinde e, turizm sektörü gösterildi, başka gerekçeler gösterildi, ekonomi gerekçe olarak gösterildi ve bir açılma yaşandı. Aynı bugün işte tartışılan açılma gibi. E, gerçi bu sefer kademeli diyorlar, o zaman kademeli değildi ama yani neticede açılma yaşandı. E, biz o zaman da yine Yön Radyo'da yaptığımız programlarda belki hatırlarsınız, yani bunun felaket olacağını söylemiştik. Nitekim yazın bitiminden önce Eylül başlarında vaka sayıları hızla tırmanmaya başladı ve bugünlere geldik. Şimdi yine aynı süreç, yine işte e, Cumhurbaşkanı çok zor durumda. Ben anlıyorum Cumhurbaşkanı'nın ne kadar zor durumda olduğunu. E, bugün açıklandı, seksen binden fazla esnaf kepenk kapatmış bu süreçte. Bu bakanlığın verileri, yani resmi veriler. E, bu insanlara siz e, yardım da etmiyorsunuz. Biliyorsunuz dünya üzerinde vatandaşlarına bu pandemi sürecinde en az yardım eden ülke Türkiye. E, bu durumda işte bu insanlar da evlerine ekmek götürmek durumundalar. E, bu baskılar karşısında yeniden bir açılma söz konusu oldu. İşte bu sefer kademeli diyorlar fakat gerçekten çok tehlikeli. Yani bugün e, gerek vaka sayısına gerek ölümlere baktığımız zaman bunu apaçık görebiliyoruz. Yani şaka değil, vaka sayısında e, en son iki milyon altı yüz bin vakamız var. Bu dünya sıralamasında bizi dokuzuncu sıraya koyuyor. Yani dünyada en çok vaka görülen yüz küsur ülke, yüz, iki yüze yakın ülke içinde dokuzuncu sıradayız. Ee, yine ölümler gerçekten bayağı yüksek. Yani yirmi sekiz bin yurttaşımızı kaybettik. Hala da şaka değil, günde seksen doksan yurttaşımızı kaybetmeye devam ediyoruz. Şimdi e, şu anda hala tedavi gören aktif vaka dediğimiz tedavisi devam eden yatakta seksen bin vakamız var. Yani bu ortamda açılmaktan bahsetmek gerçekten intihar. Başka bir şey değil, intihar olur. Ne zaman açılmadan bahsedebilirsiniz? Ne zaman tedbirleri gevşetmekten bahsedebilirsiniz? Çok açık söylüyorum. Günlük vaka sayınız böyle yedi sekiz binler falan değil. Yüzlere düştüğünde bunu tartışabilirsiniz. Artık günde işte yüz vaka, hatta yüzün altına inmişsinizdir. Haftalardır kimse ölmemiştir kovid on dokuz nedeniyle. Yani açılan ülkeleri biliyoruz, bu şekilde açıldılar. Yani e, artı şimdi aslına bakarsanız e, tam kapanmadık da biz. Yani Türkiye'de uygulanan kapanma biliyorsunuz işte gece saat dokuzdan sonra hafta sonları, tatil günleri, yani yarım yamalak bir kapanma. Buna rağmen, buna rağmen bu kapanmanın etkisini görüyoruz vaka sayılarında azalmaya. Fakat e, biz halk sağlıkçılar salgınları süngere benzetiriz. Yani nasıl süngeri bastırırsanız tedbirlerle süner ama kaldırdığınız zaman elinizi yeniden sünger eski halini alır. İşte salgınlarda da durum aynı böyle. Eğer Mart ayından itibaren açılmaya başlanırsa, bu yarım yamalak tedbirlerden de vazgeçilirse göreceksiniz önümüzdeki Eylül'de geçtiğimiz Eylül'den daha yüksek bir patlamayla karşılaşacağız. Ve bu salgın böyle devam edecek. Şimdi aşılama durumu, bakın salgınla ilgili olarak aşılamayı ele alırsak şu anda yine Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasına göre beş milyon kişi birinci doz aşısını yaptırdı. Esas olan biliyorsunuz iki doz aşı. İki doz aşısını yaptıran sadece seksen veya doksan bin kişi civarında. Yani toplumumuzun aşağı yukarı yüzde bir civarı aşılanmış diyebiliriz. Yani yüzde bir hiçbir şey, yani devede kulak bile diyemezsiniz. Yani bir İsrail'le veya bir başka işte aşılamada ileride olan e, ülkeyle karşılaştırdığınız zaman gerçekten Türkiye'de henüz bağışıklama oranında çok düşük durumdayız. E, kaldı ki yani bu hızla devam edersek, bakın çeşitli otoriteler bu aşılamanın bir yıl, iki yıl devam edeceğini söylüyorlar. Yani bir toplum bağışıklığı elde edebilmemiz de bu hızla gerçekten mümkün değil. Kaplumbağa hızıyla ilerliyoruz. E, aile hekimliklerinin durumu ortada. Zaten sağlık ocaklarını kapatarak aile hekimliği sistemine geçildiğinde e, bu riskler alınmıştı ve riskler bugün patlak veriyor. Bu tür durumlarda biz sağlık ocakları ne kadar önemli bunu anlıyoruz. Aile hekimleri görüyorsunuz aşı yapamıyorlar. Yani ben suçlamak için söylemiyorum. Aile hekimleri kişiye yönelik hizmet veren, bireye yönelik hizmet veren kurumlar. Topluma yönelik hizmet dediğiniz zaman aile hekimlikleri göçüyorlar.
E, yani gerçekten umutsuz bir tablo çizdiğimin farkındayım ama bir de bunun üzerine açılma gerçekten intihar olur diye düşünüyorum.
Ee, şimdi on dört günlük bir tam kapanmaya ihtiyaç var diye bir açıklama vardı örneğin, e, geçtiğimiz hafta yine T T B'den.
Evet.
E, bu mudur çözüm ya da çözüm ne olabilir şu aşamada diye de soralım. Madem umutsuz bir tablo çizdik.
Bakın, evet. Şimdi bakın, geçtiğimiz Mart'tan beri kapanma, kapanma, kapanma diyoruz. Bunu Dünya Sağlık Örgütü herkes söylüyor. Kapanma ne demek kapanma? Kapanma demek virüsün toplum içindeki dolaşımını durdurmak. Bakın başka bir yolu yok bunun. Aşıyla virüsün toplum içinde dolaşımını durduramazsınız. Ben mesela şu anda iki aşımı da yaptırmış durumdayım sağlık personeli olduğum için. Bağışıklama tamamlanmış durumda. Ama bu benim virüsü almayacağım, enfekte olmayacağım, enfekte olduktan sonra başkalarına bulaştırmayacağım anlamına gelmez. Yani aşılamayla virüsün toplum içindeki dolaşımını durduramıyoruz. Bu ancak sürü bağışıklığı, yani toplumun yüzde doksanını aşıladığınız zaman mümkün olacak. Ki biliyorsunuz yani toplumun e, çocukları aşılayamıyoruz. Yani bayağı önemli bir kesimini aşılayamıyoruz. yüzde yetmiş civarında bir bağışıklık elde etmek için geriye kalanları hiç değilse toplumun yüzde doksanını aşılamanız lazım ki iki doz aşı tamamlanmış bir yüzde altmış, yüzde yetmişe erişelim. Bunun mümkün olmadığı görünüyor. Bu durumda elimizdeki tek silah, gerçekten başka bir silahımız yok. Kapanmadır. Ama böyle yarım yamalak hafta sonu akşam saat dokuzdan sonra değil. Tam kapanma ve özellikle iş yerlerinin kapanması. Bu salgında, bakın altını çizerek söylüyorum, öyle düğünlerde, taziyelerde filan bulaşmıyor bu virüs. İş yerlerinde bulaşıyor. İnsanlar fabrikalarda, iş yerlerinde dip dibe çalışırlarken kapalı ortamlarda bu virüsü birbirlerine bulaştırıyorlar. İş yerlerinden aldıkları virüsü evlerine götürüyorlar, ailelerine bulaştırıyorlar. Bu nedenle iş yerine giderken o bindikleri belediye otobüslerde, metrolarda virüsle karşı karşıya kalıyorlar bu insanlar. İş yerlerinin mutlaka kapandığı tam karantinadan bahsediyoruz. Bu on dört gün, yirmi bir gün olabilir. Başarı elde eden bütün ülkelere baktığımız zaman bu kapanmayla bu başarıyı elde ettiklerini görüyoruz. Yani Çin en güzel örnek. Bakın Çin yılbaşı kutladı. Meydanlarda, sokaklarda eğlendiler. Dünyaya nispet yaparcasına. E bu salgın Çin'de çıkmıştı. Biz hala evimizde hapisiz. E Çinliler salgını inanın unuttular artık. Çin'de salgından falan bahsedilmiyor. Wuhan'da insanlar normal işlerine güçlerine devam ediyorlar. Neden? on dört gün kapanma gerçekleştirdiler. Ama biz sermaye çarklar dönsün istiyor diye, işte karlar azalmasın diye e, kapanma yoluna gitmiyoruz. Bakın bunu Sağlık Bakanı bizzat kendisi açıkça söyledi. Çözümün kapanma olduğunu biz de biliyoruz fakat uygulayamıyoruz dedi. E neden uygulayamıyor? Demek ki Sağlık Bakanı'nı teşvik etmemiz gerekiyor kapanma için. Ben Türk Tabipler Birliği'nin önerisini gerçekten doğru buluyorum. Toplum kesimlerinden bu öneri daha yüksek sesle dillendirilmeli.
Yani sermaye nasıl kapanma olmasın diyorsa biz de kapanma olsun ve bu salgından kurtulalım demeliyiz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Akif Akalın. beş dakikada gündemde konuğumuzdu. Mart ayındaki yeni normalleşme sürecini tartıştık. Çok teşekkürler katıldığınız için yayınımıza.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.